Bir grup İngiliz YouTuber internette fotoğraflarını buldukları terk edilmiş bir Ford bayisini Google Earth üzerinden tam iki yıl boyunca aradı. Bu fotoğraflar iki bin on yılında çekilmişti ve zamanın dokunmadığı, fabrikadan yeni çıkmış gibi duran seksenlerden kalma Orion ve Sierra gibi modelleri gösteriyordu. Ancak Google Earth'ün üzerindeki görüntüler iki bin dokuza ait olduğu için arabaların hala orada olup olmadığından emin olamıyorlardı. Yine de şanslarını denediler ve Almanya'daki bu yere ulaşmak için bin altı yüz dokuz kilometre yol kat ettiler. Gerçekten de kırk yıldır dokunulmamış bir galeri buldular. bin dokuz yüz seksen altıdan kalma ve üzerinde birkaç kilometre yazan araçlar neredeyse kusursuz durumdaydı. Burası bir zamanlar üç yüzden fazla araca sahiplik yapmış dev bir bayilikmiş. bin dokuz yüz doksan dörtte sahibi vefat edince aile arabaların çoğunu satmış ve geriye kalan birkaç tanesini de showroom içine yerleştirip bir anı köşesi olarak tutmuş. Eşi showroom'u ve araçları düzenli olarak temizleyerek bakım yapmış. Hatta ara sıra dışarıdan gelen ziyaretçilere bile açmış. Ancak sonrasında kendisi bir bakım evine yerleşmiş ve şimdi burasıyla çocukları ilgileniyor. Ancak artık eskisi kadar titizlikle değil.